Dün de ekrana taşımıştık. Baharda gelen kış havası en büyük darbeyi tarıma vurdu. 36 kentte onlarca üründe yüksek rekolte kayıpları bekleniyor. Çiftçiler zararı bir nebze olsun azaltma çabasında. Şimdi Ege'ye uzanacağız. Bölge temsilcimiz Merih Ak İzmir'de bir tarladan yayına hazır. Yanında tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım da var. Merih, neler aktaracaksın? Sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Ahmet, aslında iklim değişikliklerinin son yıllarda etkilediği sektör tarım kesim ve bu yıl çok yoğun etkiledi. Daha önce baktığımızda yağmur, sel, aşırı yağmur, sel, dolu bu etkiye neden oluyordu ama bu yıl içerisinde tam kısa sürede 3 don yaşadı, zirai don yaşadı Türkiye ve sonuncusu 36 ili etkiledi. Yani Türkiye'nin batısından doğusuna kadar birçok ilde bu donun etkisi var. Sen de söyledin, konuğumuz var, tarım yazarı, tarım uzmanı Ali Ekber Yıldırım. Onunla konuşalım. Öncelikli olarak giriş cümlemle başladım. 36 ili etkileyen bir donla karşılaştık ve 3 peş sıra yaşanan bir 3 don olayı var. Genel anlamda nasıl etkilendi Türkiye şu an için baktığımızda?
Evet, aslında iklim değişikliğiyle birlikte ani hava değişiklikleri gerçekten daha sık yaşanmaya başlandı. Eskiden hani 1-2 yılda, hatta daha önceden 5 yılda bir görebileceğimiz bir zirai donu 3 ayda, yaklaşık 3 ayda 3 farklı şekilde yaşadık. Önce 21-24 Şubat'ta Çukurova'da, yani Hatay, Adana, Mersin'i etkileyen bir zirai don oldu. Özellikle narenciye, limon, portakal gibi sebze yine çok etkilendi. Sonra 21-22 Mart'ta Ege ağırlıklı olarak Manisa'da üzüm bağlarında ciddi bir zarara neden oldu. 9 ile 13 Nisan tarihlerinde ise Türkiye'nin neredeyse tamamında etkili olan ama 36 ilde de çok yoğun olarak zarara neden olan bir zirai don yaşadık. Burada baktığımızda özellikle meyvelerde, yani kayısı, işte fındık, üzüm, elma, kiraz, birçok üründe ciddi zarar var. Ama tarla bitkilerinde de benzer zararları görüyoruz. Yani Türkiye'nin her bölgesinde neredeyse ciddi olarak zirai dondan bir zarar oluştuğunu görüyoruz. Bu ürünlerden bazıları Türkiye'nin geleneksel ihraç ürünleri. Yani işte fındık, kayısı, kuru üzüm, Türkiye'nin dünyada birinci sırada olduğu ve ihracatta da birinci sırada olduğu ürünler. Hani bazıları şunu söylüyor ya, daha çok ithalat yapacağız. Bu saydığım ürünleri istesek bile çok ithalat da yapamayacağız. Çünkü ya üreticisi de ihracatçısı da Türkiye.
Özellikle Ege'de üzüm bağları çok etkilendi. Biz şu anda İzmir'de işte Buca'da bir üzüm bağındayız. Burada da baktığımızda gerçekten işte görüyoruz burada da yani çok büyük bir etkilenme var. Tabii bu fındıkta keza öyle %50 civarında Karadeniz'de bir zarardan söz ediyoruz. Malatya'da hani yiyecek kayısı, evde yiyecek kayısı bile kalmadı diye ifade ediliyor. Tabii bunların hepsi hem Tarım Bakanlığı'nın hem Tarsim'in yaptığı incelemeler sonucunda, tespitler sonucunda daha net olarak ortaya çıkacaktır.
Peki genelde yapılan açıklamalarda daha çok meyvenin etkilendiği belirtiliyor ama konuştuğumuz tarım sektöründen insanlar domates, patlıcan ve benzeri ürünlerin de çok ciddi etkilendiğini belirtiyor. Orada durum nedir? Gerçekten meyvede mi ağırlık yoksa bu ana ya da ana ürünler dediğimiz stratejik ürünlerde bir sıkıntı var mı?
Evet. Şimdi öncelikle tabii ki en fazla etkilenen meyveler oldu. Biraz önce de söyledim. Üzüm, fındık, elma, kiraz, yani en çok etkilenen meyveler oldu. Ama diğer taraftan tarla ürünleri. Yani dünden itibaren bana da özellikle İç Anadolu'dan buğday görüntüleri geliyor mesela. Çok böyle boy atmış ürünler değil ama kısa kalmış ürünlerde buğday çeşitlerinde ciddi bir yanma var. Yine zirai ilaç kullanan, gübre kullanılan ürünlerde bu yanma daha fazla, diğerlerinde daha az. Sebze olarak baktığımızda domates, işte hani fide olarak ekilenler, karpuz, Tarsus'ta mesela, Mersin'de, Adana'da yani birçok ürün zarar gördü. Limon zaten görmüştü, portakal keza öyle. Yani birçok üründe var. Tarım Bakanlığı'nın öncelikle bu tespiti yaptıktan sonra böyle bir açıklama yapması bence daha sağlıklı ve doğru olurdu. Tabii burada bakanlık bu konuyu gündeme getirdi. İlk gündeme geldiğinde de son yılların en büyük zirai donu diye zaten açıklama yapıldı. Ama stratejik ürün dediğimiz işte buğday, yağlı tohumlar, diğer taraftan pamuk, şeker pancarı gibi ürünlerden söz ediliyor. Şeker pancarında da var. Erken ekim yapanlar bundan ciddi olarak zarar gördü. Oralar yeniden ekilecek belki. Dolayısıyla hani önce bir tespiti yapıp o tabloyu gördükten sonra üzerine konuşmamız daha doğru olur. Kaldı ki Bakanlar Kurulu'nda bunun gündeme gelmesi önemli. Çünkü işin bir de sigorta boyutu var.
Anladım. Ona gelelim hemen istersen. İki etkilenen yer var. Üretici ve sonra da tüketici.
Evet.
İlk üreticiyle başladım. Tarsim bir dün açıklama yaptı.
Evet.
Başvuru istendi. Ne yapması gerekiyor üreticinin bu aşamada?
Şimdi Türkiye'de tarım sigortaları aslında geniş kapsamlı olarak yapılıyor ama zirai don isteğe bağlı olarak yapılan bir uygulama. Dolayısıyla hani bir zorunlu değil. Üretici genellikle şuna bakıyor. 1-2 yıl zirai don olmazsa don sigortası yapmıyor.
Böyle olunca şu anda baktığımızda birçok üründe, kayısıda, üzümde %10'lar seviyesinde bir sigortalılıktan bahsediyor. Yani zarar bu ürünlerde neredeyse %100 ama sigortalılık oranı %10. Sigorta yaptıran bir üretici öncelikle bağlı olarak, yani sigortayı yaptırdığı sigorta şirketine, acentesine başvurup bir ihbarda bulunması lazım. Benim ürünüm zarar gördü, gelin burayı inceleyin, tespit edin diye. Veya bunu Alo 172 Tarsim'in bir numarası var, oradan yapabilir. Tarsim'in uygulaması var, internet sitesi var. Yani üreticinin öncelikle Tarsim'e benim ürünüm zarar gördü, gelin bunu tespit etmesi lazım. Tespit edin demesi lazım. Bu yapıldıktan sonra bu başvuru Tarsim buraya bir şey görevlendiriliyor, eksper görevlendiriyor. O gelip bakıyor, zararın boyutlarını bir rapor olarak sunuyor. Sonra bu rapor değerlendirildikten sonra eğer çiftçinin de itirazı yoksa ödemeler yapılacak, hasar ödemesi. Tarsim Genel Müdürlüğü yetkilileriyle de benim yaptığım görüşmede bu yıl gerçekten onların da açıklamasında belirtiliyor. Çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Dolayısıyla büyük bir hasar ödemesi olacak. Bunun için de mutlaka üreticinin bu başvuruyu yapıp ondan sonra da bunu hızlandırmak gerekiyor. Yani üreticinin beklentisi bu ödemelerin bir an önce yapılması lazım. Ama bu sadece sigorta yaptıranlar için söylüyoruz.
Ben de tam şimdi onu soracaktım. Evet. Sigorta yaptırmayanlar da var.
Şimdi sigorta yaptırmayanlar için eğer, evet, yani buradaki sigorta bedeli biraz da ürünün bedeline göre belirlendiği için üreticiye pahalı geliyor.
Pahalı olduğu için.
Hani Tarsim yetkilileri, bakanlık şunu söylüyor. Ya biz zaten %60'ını 70'ini biz ödüyoruz diyor ama öbür kalan miktar da üreticiye yüksek geliyor. Bu sefer bir de şu var, yani sigorta yaptıranlar diyor ki biz yaptırdık, o parayı ödedik, hasar alıyoruz. Peki sigorta yaptırmayanlara niye destek olunuyor veya veriliyor diye düşünenler de olabilir. Ama bu bir doğal afet. Hani bazı üreticiler, bazı üretici temsilcileri Türkiye genelinde bir afet ilan edilmesini istiyor. Ama bu Türkiye geneli ilk açıklamalara baktığımda bakanlığın pek olmayacak gibi görünüyor. Ama bölgesel olarak ürün bazında yapılabilir. Yani kayısıda, üzümde, narenciyede, elmada, çünkü İç Anadolu'da, Niğde, Karaman gibi bölgede de elma çok büyük zarar gördü. Bu anlamda eğer afet ilan edilirse o üreticilerin de zararları karşılanacak bir ölçüde. Dolayısıyla bunun yapılması lazım. Aksi takdirde üretici bu zararı kendi başına karşılaması çok zor.
Peki tüketici ayağına gelelim. Tüketici dediğimde sadece biz yani tüketenler, alıp tüketenler değil, bunun sanayicisi var.
Evet.
İhracatçısı var.
Tabii.
Bunlar nasıl etkilenecek bu olaydan?
Şimdi bu ürünlerin tabii ham madde olarak alıp işleyen sanayici var. Bunları alıp ihraç edenler var. Hani söyledim, Türkiye fındıkta, üzümde, kayısıda dünyada birinci sırada. Birincisi ürün azalacağı için fiyatlar yükselecek. Fiyatlar yükseldiği için tüketici daha pahalıya almak zorunda kalacak. Sanayici yine öyle, ihracatçı yine öyle. Bunu hani ürün ihraç etmekte bile zorlanabilir. Geçmiş yıllarda bunu yaşadık. Hani hurda dediğimiz kayısı bile çok çok yüksek fiyatlara satıldı. Hatta bulunamadı. Yani böyle dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla bütünüyle baktığımızda Türkiye gerçekten büyük bir afet yaşadı. Bu yıl üretici ciddi zarar gördü. Bunun tazmin edilmesi lazım. Ama tüketici bu ürünleri ya bulamayacak ya bulduğunda daha yüksek fiyata almak zorunda kalacak. Bir de ihracat açısından baktığımızda yani Türkiye ihracatı da bundan olumsuz etkilenecek.
Yani önümüzdeki aylarda tarım ürünlerini pahalı yemeye başlayacağız. Biraz da işin özeti bu. Peki son olarak şunu öğrenmek istiyorum. Sizin bu afetten çıkış için öneriniz ne?
Yani burada öncelikle üreticinin bu zararının temin edilmesi. Şimdi meyvede hani çok yıllık bir bitki veya ağaç, orada çok fazla bir şey yapılmasa da yapılmayabilir ceza, yani zararın karşılanması dışında. Ama tarla bitkilerinde üreticiye tohum desteği, sulamada işte şey yapılabilir, indirim yapılabilir veya sulama bedeli bu sene alınmayabilir. Bunun gibi gübre mazot desteği arttırılabilir. Çiftçinin alamadığı, beklediği destekler var. Onların hemen ödenmesi sağlanabilir ve en önemlisi de Türkiye Odalar Borsalar Birliği de bir çağrı yaptı. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifi borçlarının faizsiz olarak bir yıl hatta 2 yıl ertelenmesi, yeni kredi açılması, bunun gibi birçok alınacak önlem var. Bu Bakanlar Kurulu'nda da gündeme gelecek. Sanırım o toplantıdan sonra daha net bir bilgiye ulaşmış olacağız.
Peki, çok teşekkür ederim canlı yayınımıza katıldığınız için. Tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım konuğumuzdu. Biz de Buca'da, Buca'nın sembolü olan bir Razaki üzümü bağındaydık ve buradaki üzümlerin de yandığını gördük. Asmaların yandığını gördük. Yani baktığımızda gerçekten çok geniş bir alanda bu zararın olduğunu belirtelim ve uzmanı, bu işin uzmanı Ali Ekber Yıldırım'ın da önerileri ortada. Bundan sonraki süreçte hükümetin atacağı adımlar çiftçiler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. Ahmet.